Açacaktık bir Nutella kavanozunu acılı aldık ya. Patatesi bandıra bandıra. Eskiden öyleydi. Gitgide her şey küçülüyor. Hamburger ekmekleri küçülmüş. Anam, anam şunlara bak. Çılgınlık yaptım. Keşkülüm biçim biçim, ölürüm keşkül için. Oh abim sana kurbandır, keşkül sevdiğim için. Oy oy, oh, oh gıdılarını, gıdını gıdını, gıdını gıdını. O pamuk beyaz. Bir küçücük aslancık varmış, kırlarda koşar oynarmış. Aa, sen de bunu yaparsan artık kimler ne yapmaz. Bu kadarcık şey düşeceğim. Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. Güzel bir sabahtan. Şöyle saçımı yine topladım. Şu yan